Arkadaşlar bu da bizim sitenin içi. Yukarıdaki çektiğim noktanın derenin başlangıcı, toprakların döküldüğü yerden bizim aşağıda mazgallar var. Oradan Ilgınlara akan derenin başı şu anda bu şekilde akıyor. Bu akan direkt Ilgınlara akıyor. Bizim aradaki vadiden, dereden, yolun altından geçiyor. Bu şekilde akıyor topraklar.
Doğru çevirsene sen.
Yukarıya tutma, aşağıya tutma.
Hayır, her yeri de görsünler. Hani bura nere? İnsanlar burayı görsünler. Arkadaşlar <clears throat>
Yukarıdaki toprak olduğu gibi buraya atmış ya.
bu da aşağıdan ki ikinci bağlantı. Buradan akan da budur. Bu derede aynı şekilde yukarıdakinin <clears throat> devamı olarak aşağı akıyor. Şimdi aşağı nereye akıyor? Böyle bakalım. İşte buradan Ilgınlara akıyor. Burası bizim tam döndüğümüz viraj.
Ha şuradaki mi?
Yerleri değil. Hayır hayır tepede.
Gördüğünüz üzere dere çamur akıyor. Yukarıdaki topraklar buradan akacak.
Ondan o mantar şuradan geliyor.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Oradan aşağı akıyor, oradan buraya.
Bu ne? Bu ne?
O da şu evin direği. O eve su basmaz.
Aa, drenaj yapmışlar borcu.